Bunu görmek lazım. Çok sayıda insan sessiz. Halen dünyanın gözü önünde bir katliam işleniyor. Yani yapılıyor. Soykırım yapılıyor. Ama bunu da halen insanlar izliyor. Böyle yani ülkeler izliyor. Bu nasıl bir şeyse yani kabul edilebilir bir durum değil. Oradan başlayalım istersen. Yani ölen insanların sayısını artık söylemek bile bana şey geliyor. Yani zor geliyor, açık açık söyleyeyim sana. Gerçekten yani insan üzülüyor. Çocuklar, kadınlar katlediliyor. Diğer taraftan da tabii Netanyahu'ya yönelik de var. Ama ABD bir takım anlaşmalar öneriyor. İşte Gazze teklifi var onun. O da diyor ki yok ben kabul etmiyorum diyor Netanyahu. Oradan başlayalım istersen. Buyur, söz sende.
Yani Filistinlere dönük katliamlara dünyanın sırtını döndüğü ilk olay değil bu. Yani işte Sabra Şatilla katliamı olduğunda 80'li yıllarda da sırtını döndü, görmezden geldi. 70'li yıllarda Kara Eylül Ürdün'de yaşandığında da sırtını döndü, görmezden geldi. Yani dünya Filistinlere ilişkin, ya daha doğrusu İsrail'in olduğu pek çok şeyi, bu tür haksız operasyonları, katliamları, saldırıları görmezden geliyor. Görmezden gelmekle de kalmıyor. İsrail'in hareket alanını genişletmeye çalışıyor. Bugün de yapılan şey bu. İsrail 3 ayı bitti sanıyorum. 3 aydır Gazze'de bir operasyon yürütüyor ki onlar bu kadar uzun süreceğini beklemiyorlardı sanıyorum. Ama 3 aydır sürdürülen bir operasyon var ve hala da bitirilemeyen, yani taş üstüne taş kalmadı şeyde, Gazze'de. Ama Gazze operasyonu bitti diyemiyorlar. Ve Gazze'de hala Hamas'ın direnmesi sürüyor. Bir kaynaktan öğrendiğimize göre de Hamas karşı eylemlerini devam ediyor ciddi bir şekilde. Bunun için de bitiremiyorlar Gazze'deki süreci. Tabii bitmemesi İsrail halkı içerisinde de ciddi huzursuzluk ve tedirginlik yaratıyor. Esir takası da durdurulmuş durumda ve şu an Hamas'ın elinde bulunan esirlerin neredeyse tamamı İsrail. Yabancıların çoğunu takaslarla bıraktılar ve elde kalan esirlerin çoğu İsrailliler kaldı ve İsrailli esirlerin aileleri de bir an önce bu savaşın bitirilmesi ve esirlerin kurtarılması.
Ama Hamas'tan da bir açıklama var. Diyor ki yani İsrail'in esirleri tutmak niyetinde olmadığını söylemiş. Yeni bir esir takası için de hazırlıklar, anlaşma arayışında olduğunu söylemiş. Yani bu nedir o zaman? Ne anlama geliyor?
Yani ciddi bir, demek ki elinde bayağı bir esir var. Yani 200 civarını sanıyorum takasla vermişlerdi, almışlardı. Kalan esirlerin önemli bir kısmının ki çoğunluğunun İsrailli esir olduğu, yani İsrail Yahudilerinden olduğu bilgisi var. Yeni bir takas şeyin gücünü de gösterir. Hamas'ın gücünü de gösterir. Siz alamadınız, biz veriyoruz. Yani biz takasla veriyoruz şeklinde.
Bir başka şey, yani bir kentte İsrail tüm gelişmiş teknolojisine ve tüm istihbarat bilgilerine ve tüm şeyine rağmen askeri olarak, siyasi olarak demiyorum, bir bölgeyi ele geçiremiyor tamamen ve işi bitiremiyor. 3 ay bitti. Hala orada savaş sürüyor. Hala karşı eylemler çok ciddi bir şekilde geliyor ve hala tüm bölgeyi kuşattık, temizledik açıklamasını İsrail yapamıyor çünkü temizleyemiyor. Şimdi böylesine bir durum var. Buna karşılık ABD'nin savaşı genişletme, daha doğrusu genişletmeden çok İsrail'in üzerinden dikkatleri çekmeye dönük hamleler oluyor. Çünkü İsrail'in deşifre, ciddi olarak deşifre olduğunu görüyor bu süreçte. Çünkü alenen bir katliam var, alenen bir cinayet var. Dediğin gibi artık ölü sayılarını bile veremez olduk. Çünkü bilinemiyor. Yani en son 28 binlere ulaşmıştı benim bildiğim kadarıyla. Ondan sonrasına ilişkin bir bilgi yok. Bilginin olmaması neden artık yani binaların altındaki cesetlerin sayısı sayılamıyor yani. Sayısı bilinemiyor. Kaç kişi ölmüş, ne olmuş? Çünkü bir aile toptan yok olduğu bir sürü olay yaşandı Gazze'de. Bunun için de dikkatlerin oradan çekilmesine dönük kimi eylemler yapıyor ABD. Özellikle de İran'la çekişmesindeki şey bunu gösterir mahiyette.
Farklı bir yöne mi? Farklı bir yöne dünyadaki, evet.
Çaplı bir çatışma yok dersen Recai. Yani iki tarafta böyle bir çaplı bir çatışmaya girmiyor. Sürekli bir çatışmaya da girmiyor. Belli noktalara sınırlı olarak vuruyorlar. Yani İran daha çok örgütler aracılığıyla Irak'taki hedefleri vuruyor şey olarak. Şeyde işte Husilere dönük, Yemen'e dönük saldırılarını yaptı. Yemen'in de belli noktaları, askeri bölgeleri bombaladı. Yemen Husiler karşılık olarak bir gemiye saldırdıklarını ve Amerikan gemisini vurduklarını duyurdular. İsrail Şam'ın Mezze kentinde Hizbullah'a ait nokta bir evi vurdu. Yani bu çok ilginçtir Recai. Yani Şam <coughs> yüksek yoğunluklu bir güvenliği olan bir kenttir. Mezze semti de Şam'ın en güvenli semtidir. Yani küçük burjuva bir semttir, elit bir semttir. Birçok yöneticinin oturduğu bir semttir. Güvenlik noktaları çok olan bir semttir. Ki bundan dolayı da birçok yurt dışından o ülkeye giden örgüt yöneticilerinin kaldığı bir semttir.
Orada Hizbullah yöneticilerinin kaldığı bir ev, Suriye istihbaratında da birkaç kişinin bulunduğu sırada havadan vurularak imha ediliyor ve oradaki insanlar öldürülüyor. Yani İsrail o kadar iyi istihbarat ağı örmüş ki bölgedeki ördüğü ağların tamamı Arap'tır. Kesinlikle ciddi bir istihbarat ağı örmüş ve istihbarat ağını istediğim zaman devreye sokarım ve istediğim zaman elimdeki bu bilgilere dönük eylemi gerçekleştirebilirim mesajını da çok net olarak veriyor. Bu çok ciddi dikkate alınması gereken bence en önemli şeylerden birisi bu. İsrail'in bölgedeki istihbarat ağıdır. Elindeki bilgi arşividir. Lübnan'da
Bu bilgileri de Araplardan alıyor gibi bir ara söylemiştin.
Arap, bu işin Şam'da olmuş olması tamamen Arapların olmuş olmasıdır. Yani Şam biraz dediğim gibi Mezze güvenli bir bölgedir. Mezze'de bir ev tutmaya kalkışın sizin kim olduğunu istihbarat araştırır. Yani böyle bir bölgedir Mezze bölgesi. Onun için de dediğim gibi yani bir kırsalda bir ev falan olmuş olsa biraz şey yapılır. Normal karşılanabilir ama o bölgede orada böyle bir istihbarat bilgisinin olması ilginçtir, önemlidir. İsrail'in istihbarattaki gücünü gösteren önemli bir göstergelerden birisidir. Yani İsrail artık bence Gazze'de ulaşabileceği şeylere de ulaştı. Gazze'yi dümdüz yaptı. Hamas'ın yok edilemeyeceğini kendisi de biliyordu. Hamas siyasal bir yapılanmadır. Yani gücünü zayıflatabilirsin ama yok edemezsin. Gücünü de önemli ölçüde zayıflattı. İsrail kendi içinde çok daha uçlaşmadan bu işi bence bitirecek gibi görünüyor.
Peki Ömer, şimdi bir taraftan bunu